Arkadaşlar birazdan sizler için örümcek adam film seti, yani örümcek adam videosu geliyordur. Arkadaşlar bu arada bu pazar günü çekilecek, yani bugün çekilecek, bugün yayınlanacak. Yani arkadaşlar böyle okulların olmadığı zaman yayınlanacak. Pazartesi yayınlanacak. Böyle örümcek adamı istediğiniz zaman, yani böyle bu videoyu istediğiniz zaman örümcek adam örümcek adam neydi? Örümcek adam örümcek adam dünyamızın süper kahramanı yazıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki örümcek adam, yani örümcek adam filmimize hoşçakalın. Arkadaşlar bir çakın ha. Bay bay.